Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel mürselati urfa fel asifati asfa ve naşirati neşra fel farikati ferka fel mülkiyati zikra uzran ev nüzra İnnemâ tuadune levakı feizen nücumu tumiset ve izel semâü furicet ve izel cibalü nusifet ve izel rusulu ukitet liyemin ucilet liyemil faslı ve ma edrake ma yevmül faslı veylu yeme lil mükezzibine elem nuhlikil evveline sümme nutbihumul ahirin kezalike nef'alu bil mücrimine veylu yeme lil mükezzibine elem nahlukum min ma'in mehin fecealnahu fi kararin mekin ila kaderin malum fekaderna fenimel kadirun veylu yeme lil mükezzibin elem necalil arza kifata ahya ve emvata ve cealna fiha ravasiye şamihati ve eskaynakum mayen fürata veylu yeme lil mükezzibin İntaliku ila ma kuntum bihi tukezzibun. İntaliku ila zillin zi selasi şuab la zalili ve la yuni minel leheb. İnneha termi bi şerarin kel kasr keennehu cimaletun sufr ve yeme lil mükezzibin. Haza yemu la yentıkun ve la yuzenu lehum feyatezirun. Veylu yeme lil mükezzibin. Haza yemul fasl cemanakum vel evvelin. Fe in kâne leküm keydun fekidun. Veylu yeme lil mükezzibin. İnnel muttekine fi zilali ve uyun ve fevakihe mimma yeştehun. Kulu veşrabu heniyen bima kuntum tamelun. İnna kezalike nezil muhsinin. Veylu yeme lil mükezzibin. Kulu ve temettevu kalilen innekum mücrimun. Veylu yeme lil mükezzibin. Ve izâ kîle lehum irke'u lâ yerke'ûn. Veylu yeme lil mükezzibin. Fe biyeyyi hadisin ba'dehu yu'minun. Sadakallahu lazim.